Girişini yaptım Galaxy'nin, o yüzden çok şey yapamayacağım. İşte Galaxy D C'nin bir alt kitabı, çocukları, çocuklara değil de gençlere hitap ettiği bir e, şeyden çıkan, bir alt markadan çıkan ve bir uzaylı üzerinden güzel bir trans analojisi yapan şahane bir kitap.
Evet. Ee, yani benim en rahat yorumlayacağım kitap bu olacaktır herhalde trans olduğum için. Ee, şimdi Galaxy'yi ben e, açılma stresi yaşayan arkadaşlarıma önerdim. Ve hani e, kendini bir süper kahramanla özdeşleştirip e, güçlendiren bir hikaye üzerinden okumak iyi geldi. Böyle dönütler aldım. E, buna ek olarak da şey de söyleyeceğim. Hani aslında Galaxy'nin neredeyse imkansız olduğunu düşündüğüm zaman yaptığı şey şu, yapmaya çalıştığı ve bence başardığı şey şu. E, disfori hikayesi pek bir şeylere benzetilerek anlatılamıyor. Disfori nasıl bir şeydir? E, cinsiyet hoşnutsuzluğu hisseden kişi nasıl bir sıkışmışlık hisseder? Bedeniyle ilgili nasıl bir zorlanma hisseder? Ailesiyle ilgili, e, ailesinden ne kadar uzaklaşır? Ne kadar kimlere yaklaşır? E, nerede var olur? Nerede daha iyi hisseder? Disfori nasıl, yani cinsiyet hoşnutsuzluğu nasıl hissettirir? Bu noktalarda ben e, yaşamayan birine, cinsiyet hoşnutsuzluğu yaşamayan birine böyle bir şey söyleyeceksem, açıklama yapacaksam, yani açıklama yapmak bu şey gibi değil, hani e, ben anlatmak zorundayım şey gibi değil, hani öyle bir bağlamda değil. Diyelim laf arasında konuşuyoruz ve e, yakın arkadaşım diyelim sorduğu bir şey oldu. Şu şöyle mi dedi. Hani o açıklama yaparken böyle zorlanıyorum. Neye benzeteceğim, nasıl anlatacağım? Aslında burada hem bir süper kahraman hikayesi üzerinden, e, yani bu da öyle sayılıyor diye düşünüyorum tam, evet.
Öyle.
E, bir hani kurtardığı aşırı bir şey yok belki Galaxy'nin ama e, hani yanan ülkeleri falan kurtarmıyor ama böyle
Ama şey var işte böyle kitabın, ya kitapta işte bir uzaylı ırk var.
evet.
Onlarla bir başka bir uzaylı ırkın savaşı olmuş. Ve oradaki bizim Galaxy'nin ait olduğu ırk bir şekilde mağlubiyete uğramış ve prenses olan Galaxy de başka başında iki, üç, bir kardeşi iki tane de gardiyanıyla dünyaya gelmiş. Orada saklanıyorlar. Çünkü başkaları gelecek, işte bize saldıracaklar.
Evet.
Seni zar zor kurtardık. Elimizdeki işte zar zor kazandığımızı sırf işte kendim olacağım diye elimizden alma gibi bir hikaye anlatıyor.
Ve tam olarak da böyle diyorlar yani. Sırf kendim olacağım diye bizi nasıl riske atarsın gibi cümleler söylüyorlar Galaxy'ye. Ee, yani şu açıdan mesela Galaxy'nin kalbinde bir taş var.
Hı.
Ee, ve e, şimdi Galaxy'yi dünyada e, insan kılığına sokuyorlar. Ee,
Erkek.
evet yani bir erkek ve e, iki gardiyanı var. Birisi kız çocuk, diğeri o da erkek, Carl.
Ee, bir de şey var, Erik miydi?
Ben şimdi kardeşi, köpek ve babası yok mu?
Evet, iki kardeşi var, köpek var, babası var. Şimdi köpek, ya hepsi uzaylı aslında. Sadece işte shapeshifter gibi bir şey kullanıyorlar, taş gibi bir şey kullanıyorlar ve şekil değiştiriyorlar. İnsan kılığına giriyorlar. Ee, Galaxy kendi ülkesinde e, kadın benzeri bir şeyken kendisi öyle hitap ediyor.
Hı.
Yani tabii ki sizin dilinizdeki gibi olmaz bu ama.
Uzaylı olunca ne olacak bilemeyiz tabii ama.
Aynen. Ee, işte burada erkek bedenindeyim ve hiç iyi hissetmiyorum diyor. Aslında bence bu güzel bir anlatım. Ee, çünkü hani insanlar bu, bunu bir tık belki hayal edebilirler yani, bilmiyorum. Burada hani cisgender olanlar nasıl hissediyor ama <laughs> ben bunu okuyunca şey oldum. Ha evet, ben de bu kadar uzaylı gibi hissediyordum. <laughs> Tamam, okey. <laughs> Ee, burada aslında açılmadan önce yaşadığı, e, kendi içinde yaşadığı çelişkileri görüyoruz. İşte hayatımı mahvedebilirim. Ee, tamam hadi kendi hayatına geç, geçiyor bir yerde. Ailemin hayatını ne yapacağım? İşte e, küçük kız kardeşim var. Diyor ki mesela küçük kız kardeşi e, Soli galiba.
Hı.
Evet. E, Sally.
Aynen, Selim.
Okay. E, deserves a normal life. Hani onun normal bir hayatı olması lazım. Burada senin kendi hayatınla ilgili seçimlerin e, aslında bu çok böyle kademeli, çok doluyum bu konuda. <laughs> E, ailesinin onu dışlamasından korkuyor ve ailesinin e, sonra bunu bir adım daha ileri atıp toplumun ailesini dışlayacağından korkuyor. Aslında şöyle bir gerçek var. E, önce kendinize açılıyorsunuz. Sonra diyelim ailenize açılmayı tercih ettiniz. Bu sefer aileniz çevreye, ailenizi o closet'a sokmuş oluyorsunuz. Çünkü aileniz de artık açılacak bir şey bu. Hani ailenizin açıldığı bir şey oluyor bu. Gidip mesela e, bir ebeveyniniz otuz yıllık arkadaşına mesela şey diyor. Ya benim çocuğum trans diyor. Hani o bu açılma onun için. Çünkü onların jenerasyonu çok daha büyük tepkilerle karşılaşabilecekleri bir şey olduğu için o da bir açılma sayılıyor. Şimdi burada ama kimin hakkı yani? Ee, ailesinin açılması zor olduğu için, ki bunu ben de birinci elden yaşadım. Ailesinin açılması zor olduğu için kendisini baskılamak, kendi kimliğini bu kadar bastırmak, acı sular içinde yüzmek falan. Onun yerine kendine sahip çıkmak, kendine ebeveynlik yapmak çok daha iyi bence. Ve kitap da buraya çıkıyor en sonunda. Beni çok rahatlattı.
Güzel bir şey var ama işte Superman bizim uzaylıların geleceğini görürse biz o da engeller falan gibi güzel de bir ekstra baskı da yaratıyor yani.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Ee, burada aslında şu, bir arkadaşı var, Buck. Ee, bu Galaxy'nin
Erkek formu.
erkek formu.
<laughs> Başarılı da bir erkek formu sahip.
Ee,
Basketçi falan.
evet, bu bayağı şey, privileged, ayrıcalıklı.
Evet evet evet.
Çok böyle e, beyaz, erkek, e, işte ailesi var. Sadece anne figürü yok e, ailede. E, işte single dad. Böyle bir, e, onun dışında hiçbir e, Yani egemen rollerin dışında hiçbir şeye sahip olmayan, hani tamamen egemen bir karakter gibi gözüküyor e, kimlik olarak. E, Buck diye bir arkadaşı var işte. Buck'la konuşuyorlar. Basket oynuyorlar. Baskette çok iyi işte dersleri falan filan. E, Buck'la konuşuyorlar. Buck'a diyor ki ben farklı olsam beni yine aynı şekilde kabul eder miydin? Arkadaşım olur muydun? Buck da diyor ki gay misin? Ee, bizimki de diyor Tyler mıydı insan adı? Ee, öyle bir şey. Ee, Galaxy diyelim. Galaxy diyor ki e, yani hayır ama evet yani biraz benzer bir şey diyor.
Tamam.
Ee, Buck da diyor ki yok sen gay gibi durmuyorsun. Böyle bir zor yani. <laughs> Ee,
Ama haklı da değildi.
ama durmam yani. <laughs> Ee, işte gay değilsin. Eğer gay olsam bilirdim. Sen gay gözükmüyorsun bile diyor. Oo, bak yani yok etti gerçekten. Gittik yani. Ee, sonra bu taşla beraber Eser bunun adı. Ee, bu Eser taşıyla beraber Galaxy aslında kendini iyi hissettiği bedene döndürüyor. Şimdi Galaxy'nin kalbinde bir taş var. Bir taş daha var. Bu taş insan formundayken çok canını yakıyor. Ama kendi formundayken canını yakmıyor. İşte disfori böyle bir şey. <laughs> Evet işte bu geçen şeyde konuşmuştuk trans sohbetlerde ama tabii ki yani kendimle ilgili olduğu için sadece söyleyebiliyorum. Ee, aynaya bakmıştım da şey demiştim. Sabah kalktım işte beş bıyığım var böyle beş tel. Dedim ki ya bugün iyiyiz. Bugün çok iyiyiz. <laughs> ee, başka başka başka. Burada evet kardeşi var. Şimdi e, kardeşi sürekli diyor ki kendini baskılaman gerek. Biz e, kendi dünyamızdan kaçtık buraya geldik. Bizi bulurlarsa e, tekrar öldürecekler. Tekrar baskı uygulayacaklar diyor. E, The Wayne bu arada düşmanlarının ismi. Ha, şu cümle önemli. Eğer seni bulurlarsa seni öldürecekler. Saklanmak seni hayatta tutan şeydi diyor. E, Galaxy diyor ki o zaman güvende olmamayı tercih ederim. Aslında kimlik sentezinde ya bu bir tercih. Bunu tercih etmeyenler de var. Mesela trans erkeklerden er, egemen erkeklik rolleriyle çok uyumlanan insanlar da var. Ee, ben mesela öyle biri değilim. Ee, ve hani uyumlanmadığım her yer bana daha çok kendi mücadeleme, kendi insanlarıma sahip çıkıyormuşum gibi hissettirdiği için bu da kendimce değer bulma yöntemim bence benim. Ee, ama böyle bir nokta var gerçekten. Kimlik sentezi için kendime sahip çıkmak, kendime ebeveynlik yapmak için e, ben güvende olmamayı göze alıyorum dediğimiz bir nokta var yani queerler olarak. Herkes için değişen noktalar olsa da. Açılmak zorunda kaldığımız noktalar da olabilir. Mesela sadece sosyal ortamda bunu seçmeden de yaşayabilirsiniz. Yaşıyorsunuzdur. Ee, doktora gittiğimde mesela söylemek zorundayım. Yani açılmak zorunda bırakılmak. Ve doktorun nasıl bir tepkisi olacağını bilmiyoruz ki burada psikiyatrlara biraz konuştuk bazılarının tutumlarını. Hiç iyi gelmeyen tutumlar da olabiliyor.
Böyle bir nokta var.
Bir de bunun bana hatırlatılmasına ihtiyacım da yok bir noktada. Zaten hani her gün hayatım böyle geçiyor. Ve hani ben bazı şeyleri kenara koyup bu hayatı yaşamayı artık hani ön- önüme almışım ya, ben bunu artık benimsemişim. Hani gelip de işte cisgender birinin bana işte bak tehlikeli olacaksın falan. En basitinden işte babamız falan. Böyle bir şey dediğinde yani evet öyle olacak.
Evet.
Kusura da bakma falan gibi.
Hı.
Yani değil mi? Şey yani ben bunu düşünmüşüm, ben bunu göze almışım, ben bunun şokunu yaşamışım, hayatımı planlamışım, geleceğimi. E, trans olduğumu yeni duyan biri bana gelip de şey diyor işte, hayatın çok zor geçecek falan. Yani bir bu doğru değil.
Evet.
E, kime göre neye göre? Hani ben sürekli şey diye yaşamıyorum. Bu bir tane karınca var ya, bohçası var. <laughs> Öyle. Sürekli bir transım diye yaşamıyorum yani. Veya sürekli bir strese maruz kalmıyorum o şekilde. Dayanıştığım ortamlar var burada yani bu şekilde. Beş tel bıyığımla övünüyorum burada. Ee, <laughs> bir de şey hani hem doğru değil bu söylediği. Bana da çünkü bunu demeleri hiç iyi gelmemişti. Yani işte, işte hep acı çekeceksin, azınlıksın falan. Hani çaresizlik üzerinden hikayesini okuyarak bir insana iyi hissettiremezsiniz ya. Yani <laughs> bu mümkün değil yani. Bir de e, tamam. E, bir de bir şey daha demiştik. Ne dedik? Ben bunun evet yani hiç düşünmemişim gibi sanki bu güne kadar.
Çok kez söyledim zaten bunu.
<laughs>
Ben kendime sen ne kadar bana söylesen on katı, bin katı söylemişimdir zaten yani.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, burada aslında kurban hikayesiyle beraber de okuyacaktık. Ee, şimdi bir yerde Galaxy artık bir e, Catherine diye biriyle tanışıyor. Catherine'in görseli var mı? Ona bir bakabilir misin Berkay? Ee, Catherine bu. Şimdi Catherine görselini şu yüzden tut- koydum, tutar mı? Tutar. <laughs> ee, Catherine e, siyahi galiba.
Hı.
E, biraz butch bir karakter. E, ve işte Catherine başta Galaxy'nin insan erkek formuyla tanışıyor ve tam öpüşecekler şey diyor. E, ama ben lezbiyenim diyor. Galaxy diyor ki ya taşa basıyor böyle, diyor ki yani ben de zaten <laughs> böyle Victoria's Secret modeli manken falan. Artık o da bir güzellik şeyi değil aslında. Standardı. Ee, toksik güzellik standardı o da neyse. Ee, burada ailesine Galaxy çok güzel yerlerde karşı çıkıyor aslında. Diyor ki e, normal olmak hiçbir zaman beni kurtarmayacak. Bir öncekine geçebilir miyiz? Ee, burada ailesi, babası bu. Yani baba rolündeki kişi aslında gardiyan gibi bir şey orada. Ee, diyor ki e, Taylor hani bunu konuşmuştuk. Ee, ya şu an böyle gözüküyorsun. Böyle gözüküyorsun. Ee, yani insanlar mesela bir de bunu söyleyemiyor ya, hetero kişiler özellikle işte. Senin durumundan dolayı. Öylesin ya falan <laughs> böyle. Kim olduğunu bilirsin sen.
Ama çok zor bir şey demesi değil mi yani?
Ha.
Yani alışılmamışlıktan mı?
Korku yaratıldı. Ya evet işte kesinlikle kesinlikle.
Ama mesela evet, biz de burada öğrenelim.
Bilmemekten kaynaklı.
Şimdi nasıl hissediyor ki insan? Mesela böyle şey gibi mi? Ben şimdi bunu yanlış söylersem linçlenirim gibi bir korku mu bu? Yoksa nasıl bir korku bu?
Ya benim öyle bir korkum. Ben daha agresif bir yerde duruyorum.
Tamam, ben cancel olursam cancel'ım.
Ya ben şey anlıyorum mesela ya bir şey yanlış söylesem bile düzeltiver ne olacak gibi bir yerdeyim.
Evet, mantıklı.
Ya ben de sen gibi erkek şu adam da şurada bir şey yaptı derim de dersin ki o yok abi kadın o zaten dersin düzeltirsin abi okey yani ne olabilir ki ne kaybedebilirsin yani gibi bir yerde duruyorum. Öyle bir korkum yok.
Hmm.
Ya belki de şey değil midir hani, ben sana karşı saldırgan değilim. <laughs> Hani yani ben sana saldırgan bir tavır takınmaya çalışmıyorum ama seninle nasıl konuşacağımı da bilmiyorum.
Yani işte o yüzden bir yanlışım olursa da okey düzeltiverirsin ya tamam çözeriz yani.
Onu çok yaş... Aynen, aynen yani hani onu belki yaşıyordur kafasının arkasında, anlatabildim mi? Nasıl konuşacağını ya da terimleri mesela bilmiyorum.
Zor çünkü hakikaten yani bir de şeyi de kestiremiyorsun ki.
E, Yani farklı, ben çok yaşadığım için söylüyorum yani mesela şey hani ben çok gizlemeye çalışan bir insan da değilim yani ama hani mesela öyle olduğunda şey oluyor hani ya bu biraz kötü bir şey bilmiyorum, bana biraz komik de <laughs> geliyor. Hani çünkü hani ya ben merak etme seni hani yargılamayacağım zaten, önemli de değil hani çünkü
Karşı tarafın acı çektiğini gözlerinden görüp adına eğleniyorsun.
hayır eğlenme değil de hani yani o bilmiyor hani anlatabiliyor muyum? Hani Berkay'ın dediği gibi.
Yazık deyip geçiyorum. Niye?
Hayır.
<laughs> Daha da kötü. <laughs>
<laughs> Yani şey gibi ben sana saldırgan bir tavır takınmaya çalışmıyorum da olabilir bence. Ben onu düşündüm yani.
Hmm, ya evet. Aslında böyle şey, em,
Nasıl konuşacağım bilmiyorum ben seninle <laughs> falan gibi yani. Hani.
hı hı.
Ya bence şey önemli, niyet okumamak lazım. Ama bence birçoğumuz deneyimliyiz. Ya karşımızdakinin bir bakışından, bir duruşundan benden hoşlanıp hoşlanmadığını anlayabiliyorum.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani e, haliyle niyet okumasak da karşıdaki kişinin beni kötü hissettirmek veya bir şekilde işte fobi yapmak için onu söylediğini yoksa gerçekten bir diyalog kurmaya çabaladığını mı anlıyorum.
Anlaşılıyordur.
Yani bu noktada ona göre tepki almak gerekir.
Hı hı.
Yani herkes aynı tepkiyle karşılık vermek biraz haksızlık olurmuş gibi geliyor. Çünkü bu tarz şeylerin çok konuşulmadığı, hatta tabu olduğu bir coğrafyadayız.
Evet.
Onu da hatırlamak lazım. Yani herkesin gündeminde bu kadar ne yazık ki değil hani e, bu şeyler.
Evet.
E zor hakikaten yani. Mesela bir şey diyeceğim mesela okey şu anda okeydir ama ben kafamda işte beş yıl önce onu almışımdır ve okey değildir.
Hı hı.
Neyse artık lubunya. Soru işareti benim kafamda.
Hı.
Der miyim? Diyebilir miyim?
Diye, diyebilirsin.
Okey. Soru işareti ama ya.
Diyebilir mi?
Deniyor mu abi?
Diye deniyor mu?
Bilmiyorum hakikaten bu arada.
Özne olmayan biri nasıl bu yana falan diye böyle.
Öyle bir soru işareti oluyor abi. Hani şeyim yani hani kendimi iyi bir yere kuruyorum ama ya bunu diyeceğime bir anda bım değil <laughs> gibi.
<laughs> Beni de modeliyorlar. Falan. <laughs>
En fazla o ya daha dramatik bir şey yok tabii ki bizim, bizim tarafımızda.
Kedilendik. Ee, neşelendik. Ee, evet, burada babasının devam cümleleri şu şekilde. Ee, ne diyor ki?
Ya hem böylesin hem de bir de böyle giyinmişsin.
Ha.
Ne ayaksın.
Evet, e, yani evet, yani şey Homecoming Dance, yani Homecoming, evet, baloya gidecek.
Balo.
E, okuduğu lisedeki ve e, baloya gitmesine babası izin vermiyor. Ve diyor ki işte hani dışarıda düşmanlar var falan. Aslında ülkesini, onun dünyasını yok eden e, The Vane'den bahsediyor, uzaylılardan bahsediyor. E, ama bizim tecrübemizde bu kim sizce? Çünkü şu cümle üzerinden sorayım, orayı bir tekrar edip. Babası diyor ki işte e, tamam şimdi artık böyle gözüküyorsun. Bir de böyle giyinmişsin, açık falan ve feminen giyinmişsin. E, dansa gidemezsin bu şekilde. The Vane var dışarıda, onlar görürse.
Şey yaptılar.
Aa, olacak, olacak, olacak o kadar.
<laughs>
Ee, <laughs> niyetim falan. Ee, aslında şey yani el alem var dışarıda. Onların da aile, ailenin açılmak zorunda hissettiği bazen ve e,
Benim babamın bu konuda kullandığı çok güzel bir terim var. El alem terör örgütü diye.
<laughs> güzelmiş.
El alem ne der?
<laughs> El alem terör örgütü.
Şey güzel bir orta yol bulmak mı peki ya? Bakın zaten böylesin, madem böyle giyinme de. Kötü anlam, orta yol yanlış kelime oldu. Geri alıyorum.
Anlamadım ki. <laughs> El alem terör örgütü mü?
Bir yere gitmeyeceğim. Bir yere gitmeyeceğim. Kıyafetim takımı
Bir yere gitmiyor
Gerçekten
bir yere gitmiyorum,
musun?
el terör örgütü mü?
vazgeçtim.
Böyle giyinerek falan diyor.
<laughs> Ya işte ona tabii yani evet neyse evet.
<laughs> Ee, Galaxy aslında burada artık çok güzel bir, az, az önce bizim Doğa'yla beraber verdiğimiz tepkiyi veriyor. Ee, diyor ki The Wayne'in kim olduğunu biliyorum. Ya biz, biz on kere düşündük. Ben geleceğimi yedi yüz kere düşündüm yani. Attığım her adımı, kalacağım yeri, meslek seçimimi, yaşadığım ülkeyi. Yani burada da gideceğim homecoming dance'ı. Düşünüyorum ben hepsini ya. Yani senin aklına takılmayan şey, sen diyorsun ki işte öyle ya işte insanlar sana kötü davranır. Ya ben sokakta ya iletişimin yüzde ellisinden fazlası sizin de dediğiniz gibi, e, iletişimin yüzde ellisinden fazlası beden dili. Ben sokakta geçerken birinin bana abartılı kaşını çatarak bakmasını anlıyorum zaten. Oradaki hoşnutsuzluğu, fobiyi.
Bir hayatta kalma refleksi olarak.
Evet.
<laughs>
Evet. Artık farkındalık gelişiyor buna yani.
İyi, çok iyi söylediniz evet, kesinlikle. Bu hayatta kalma refleksi.
Bu açıdan Galaxy beni çok anlaşılmış hissettirdi. Dışsal stresi karşı ben mutlaka, ben bilmiyorum, Galaxy'yi ben çok sevdim. Yani ben bu kitabı diğerlerinden daha çok sevdiğimi bile söyleyebilirim. Magic Fish'le eşittir belki.
İşte ben de tam tersi. Yani.
Ha, anlaşılabilir.
Ama yani tamamen şeyden, görselden dolayı benimki alakasız bir yerden.
<laughs> Yani.
Yani daha iyi bir çizgi roman gibi diğerleri benim gözümde ama inanılmaz.
Hı hı. Ee,
Pardon.
okuyun.
Burada e, şuna çok sinirleniyor Galaxy. İşte Homecoming Dance'e gitmek istiyor. E, babası işte izin vermeyince diyor ki e, şimdi okuluyla ilgili aslında bunları söylüyor.
Ha, aynen.
O, okula gidiyor sonra sevgilisiyle beraber. Dansa daha, yani müdür okuldan kovdu Galaxy'yi. Dedi ki sen bu şekilde bu kimlikle gelemezsin. Öğrencilerin eğitimini kötü etkiliyorsun falan. Galaxy de giyindi şıkır şıkır okuluna gitti sevgilisiyle. Ee, kapıda müdür onu içeri almak istemiyor. Ee, ve işte şey falan diyor. Senin lazer gözlerin vardır, beni yok edersin diyor. Galaxy diyor ki benim öyle bir şeyim yok. Ee, birileri de diyor ki işte senin tentacle'ların falan vardır diyor böyle. Alien tentacles falan diyor. Galaxy diyor ki benim öyle bir şeyim de yok. Ee, ama kafanızda beni kötü bir yere, zarar veren bir yere uydurmak için benim aklıma uydurmadığınız şey kalmadı. Ve ben
Evet, kendini iyi hissettirmek için güzel bir şey işte yani. Senin kim olduğundan dolayı değil de, de bana ölgeye giyersen beni diye.
ha evet müdürün değil mi? Evet.
Okey, ben o kadar kötü birisi değilim aslında şeyine koyuyorsun yani.
Kesinlikle güzel bir okuma. Ee, şey bunu ben sana şeyde çok yaşıyorum. Ee, biraz şeyi konuşmuştuk. Ee, lezbiyen, gay ve biseksüellerin yani işte L G B olsun sadece T olmasın gibi bir e, politikadan bahsetmiştik. Orada ya mesela ben bunu şu şekilde de gözlemledim bu yakın çevremizde. Ee, işte trans kadınlar ve seks işçiliği yapan trans kadınlar özelinde onlar sinirli olur bizi döverler gibi bir algı var. Bunu kim yani <laughs> hani hani gerçekten bu wow. Ee, burada aklıma işte tam o geldi. Hani burada diyor ki hani benim işte alien tentacle'larım vardır, işte lazer gözlerim vardır, sen bizi yersin, öldürürsün falan. Hani yolda yanından geçtiğiniz bir trans kadın sizi dövmez arkadaşlar. Neden dövsün ya?
Sen bir şey yapacaksın. Bir de şey gibi yani bir transın beni dövmesi daha kolay olacak gibi bir algı var işte yani.
Evet yani. Ya evet. Hani çünkü o şekilde ötekileştirmek daha kolay.
İşte.
Senin uyguladığın şiddeti de meşrulaştırıyor senin dediğin gibi.
Evet, evet.
Şeyi istiyor yani. Ee, özellikle o öyle biri yok ama şu an farazi konuşuyorum. O cis hetero olan şeyi istiyor yani. Saldır. Anlatabiliyor muyum? Hani yani
İşte
Evet.
hani aynen aynen evet evet hani yani o, ke, aynen kendini haklı çıkartma şeyi yani o, o mesela çok
mazeretim olsun. Böyle daha, daha rahat dışlayayım, daha rahat hayatımdan çıkartayım.
O da biraz aslında doksanlar ana akım medyasının da pohpohladığı bir şey.
Ya, evet.
Dil altından jilet atan translar falan gibi böyle karakterler yaratılarak ve insanlar inanıyor buna
Hı, hı.
evet.
bir şekilde. Hala da öyle şeylere inanan L G B T artı komünite içinde de var yani hani bu transfobi falan, yani insanın kendi kimliği o ayrımcı zihniyetten azade kılmıyor kişiyi. Ee, biraz şey de o heteroseksist e, dünya da bunu destekliyor aslında.
Evet, kesinlikle. Teşekkür ederim.
Çok rahatsız bir şey. <laughs> Bence.
Yani bilmiyorum.
Ee, devamında hı hı.
Atıyor.
Ee, devamında aslında burada e, kapıları kilitliyor müdür ve diyor ki sen dansa giremezsin. Kendisi de korkuyor falan, kaçıyor böyle. E, çünkü Galaxy ve doğal olarak artık bir tepki çıkartıyor Galaxy'den yani. Dedik işte senin tentacle'ların vardır, senin lazer gözün vardır, öylesindir böylesindir diye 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 kızı delirttiler yani. En son e, Galaxy hem babasına bir tepki veriyor burada. Diyor ki normal olmak beni kurtaracak bir şey olmayacaktı. Yani normlarla bahsettiğin kimlikler, mesela ta konuşmanın en başında biz Ursula'dan bahsettik, Küçük Deniz Kızı'ndaki.
Hı.
Ee, onun mesela şişman olması üzerinden bir ötekileştirme ve şiddet gördüğü bir, evet yani mesela bir cis heteronun da bir sürü e, yani şiddet uğru, şiddet gördüğü kimlik vardır.
Zaten olacaktı.
Hani normal olmak beni kurtaracak bir şey değil. El alem terör örgütünden hani o güzelmiş, ben onu tuttum.
<laughs>
<laughs> Ee, işte ya kendini aslında hani bir kimliğime daha sahip çıkıyorum. Mesela mavi saçlı olması veya mor olmasına da sahip çıkıyor yani. Ee, bunun devamında da müdüre şöyle bir şey diyor. Yani arkana ne saklıyorsun ki o spor salonundaki danstan? Ne sakladığını sanıyorsun ki? Neyi benden koruyorsun diyor. Aslında bugün bugün şimdi bir e, şey var. <laughs>
Bir araya geldik.
Evet, bugün şimdi bir neyi koruyorlar ki bizden gibi bir soruya. <laughs> Neyse oraya çok girmeyeyim. Ee, biraz fazla politik olabilirdi. Ama yani bu soru bence hepimizin bir noktada hissettiği bir şey. Çünkü bizden korumak istediklerini söylediği, sanki biz insanları yiyormuşuz gibi, e, kötü etkiliyormuşuz gibi bazı
Ne?
Aile değerleri, çocuklar.
yapıları.
Aa evet.
Çocuklar kötü etkileniyor.
Aile değerleri.
Evet, aileler.
Ailemiz çocuklar.
Ee, yani aslında tam oraya çıkan bir şey yani. Ne, yani arkanda neyi koruduğunu sanıyorsun?
Ne olabilir?
Ee, what makes you think you have anything I want? Yani senin o kurduğun yapıdaki, beni tehdit olarak gördüğün yapıda benim istediğim bir şey olduğunu düşündüren ne ki sana? Evet, bence ya burası benim için çarpıcıydı. Şey dedim. Ha evet ya işte bu. Ben Galaxy'yi çok sevdim. Devam edelim.
Bitmiş.
Bitmiş mi?
Bitmiş. Başka görselimiz yok.
Bitti. Çok teşekkür ederim kaldığınız için.
Teşekkürler.
Yüz yıl tuttuk.
Evet. Hayalimizin üç katı falan sürdü ama.
İki tane, evet. Üç saat sürdü yani. Üç saattir buradayız.
<laughs> O da teşekkürler hakikaten.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Yorumlar, son yorumlar. Böyle sorular. Laura Dean'e söylemek isteyenler.
Gönlünün Allah belasını versin.
<laughs> Laura'nın aynen, aynen ben de
<laughs>
Okumak istiyorum ya.
kesinlikle Laura'nın Allah belasını versin.
Bence hepimiz bir Laura tanıyoruz yani. Var.
Evet.
Etrafımızda var.
Se sevdik mi ben?
Falan diye.
<laughs> Bir kere de arabeske bağlandık. Tebrikler.
<laughs>
<laughs>
O kırılmaya kaldı.
Efkarım nöbeti.
Evet. Of, teşekkürler.
Ben de bir ekleyeyim.